Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda yine kolaylıkla örebileceğiniz ve çok seveceğiniz yumuşacık pamuk şekeri tadında kolay bir yeni doğan bebek patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Örgüme başlamadan önce hepinizin yeni yılını kutlamak istiyorum. Yeni yılın ilk videosunu şu an sizlerle paylaşıyorum. Yeni yılın sizlere sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğimle. Şimdi örgümüze başlayalım. Öncelikle krem rengimle başlayacağım. İplerim patikli ipler, şişlerim 3 mm, 2 adet şiş kullanıyorum. İpimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Atacağım ilmek miktarında ipimi bu şekilde bırakıyorum. Yeni doğan patik modellerine ben genellikle 46 ve 48 ilmek sayısıyla başlıyorum. Şimdi 48 adet ilmek atarak şişime başlayacağım. İlmeklerimi şu şekilde atıyorum. Oldukça yumuşak bir ilmek atışı yapıyorum. İlmekler arasında şöyle şu esnekliği sağlayalım. 48 adet ilmek atalım. 48 adet ilmeğimi şişime attım. Burası örgümün arka yüzü. Başlangıç ipim bakın bu tarafta. Ve ilk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime geçiriyorum. Bir sonrakileri ters olarak örüyorum. Bu modeli iki renkle örebileceğiniz gibi ayrıca tek renkle de örebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. İpimi arkaya attım. Son ilmeğimi her zaman düz olarak örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıksın diye. Şimdi burası örgümüzün arka yüzüydü. Şimdi örgümüzün ön yüzünü çeviriyoruz. Bakın alt kısmı daha düzgün duruyor ve başlangıç ipim bu tarafta. Burası örgünün ön yüzü. Şimdi ilk ilmeği tekrar örmeden aldım ve diğerlerini yine ters olarak örmeye devam ediyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü bu şekilde oluşturuyorum ben. Toplamda 5 diş haroşa sırası öreceğiz. Bakın şu şekilde birinci sırayı ördüm. En son 5. sırayı da örüp örgünün arka yüzüne geçtiğimizde renk geçişi yapacağız. Bu şekilde toplam 5 diş olana kadar ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örelim ve haroşa sıralarını oluşturalım. Evet, bakın böyle sıraları tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. 1, 2, 3, 4, 5. 5. diş haroşa sırasında örgünün ön yüzünden ördüm. Arka yüze geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde renk geçişi yapacağız. Şöyle farklı bir renk bağladım. Krem rengimi burada kesiyorum.
Şöyle bir kez daha düğüm attım. Ve bu rengimle devam ediyorum. Örgünün arka yüzündeyim. Renk geçişi yapacağım. İlk ilmeği renk geçişlerinde örüyorum. Bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Renk geçişini yaptım. Bakın bu şekilde. Şurası örgümün arka yüzüydü. Örgünün ön yüzüne geldim. Şimdi burada artık modele başlıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Yanındakini ters ördüm. Bir sonrakini normal düz ördüm. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Böyle bir ters, bir düz şeklinde gidelim. Örgümün arka yüzüne geçtim. Örgünün ön yüzünde bir ters bir düz olarak tamamladım. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Tersi normal ters olarak örüyoruz. Ve bundan sonra artık düzleri böyle ilmeğin içinden geçerek değil, bir altına batarak öreceğiz. Bakın şöyle alt kısmı. Şuraya alta battım. Yine düz olarak ördüm. Tekrar edelim. Alta battım, düz olarak ördüm, ilmeği bıraktım. Tersi ters olarak ördüm. Düz ilmeği bakın ilmeğin içine değil, şöyle bir altta şöyle delikli bir kısım var. Oraya batıp düz öreceğiz. İlmeği bırakacağız. Tersi normal ters olarak örelim. Düz ilmeği ise ilmeğin içinden geçerek değil, bir altındaki şöyle delikli görünen bir kısım var. Oraya batıp düz örüyoruz. Tersi ters, düz ilmeği örerken bakın şöyle alt kısma batarak düz örüyoruz. Tersi ters, düz ilmeği bir alta batarak düz örüyoruz. Böyle devam edelim. Tersi ters örelim. Düz ilmeğin ise bir altından batarak düz öreceğiz. İlmeğin içine batarak değil. En son ilmeğe geldim. Onu hep ilmeğin içinden şöyle batarak örüyoruz. Normal örüyoruz. Düz olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bakın düzler tersler belli zaten. İlk ilmeği yine örmeden aldım. İkinci ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Bir sonraki bakın düz. Yine ilmeğin içine batarak değil, bir alta, şuraya bir alta batarak düz öreceğiz.
Tersi ters, düz ilmeği ilmeğin içine değil şöyle alttan batarak düz ördük. Tersi ters, düz ilmeği şöyle bir alta batarak düz örüyoruz. İlmeği bırakıyoruz. Tersi ters, düz ilmeği ilmeğin içine değil bir alta batarak düz örüyoruz. Burada Selanik örgü modelini uyguluyoruz. Bu da böyle ilerledikçe yumuşacık bir görüntü olacak. Bu düz ilmekler daha kabarık duracaklar. Örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de tersleri normal ters olarak örüyoruz. Düzleri ise bir alttan içine batarak düz öreceğiz. Bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, bakın böyle sıraları tamamladım. Şöyle yumuşacık bir örgüsü var bakın bu şekilde. Selanik örgü modeli, arkası da yine aynı şekilde böyle yumuşacık, böyle kabarık puf puf bir örgü modeli. Ayakları sıcacık tutacak. Şöyle şu bakın kısımları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olana kadar ördüm. Şöyle 3 parmak kalınlığında benim parmaklarımla. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. Arka yüze geçince renk geçişi yapacağız. Şu krem rengi bağlıyorum. Diğer rengimi kesiyorum. Artık o rengimizde devam etmeyeceğiz. Ve Selanik örgü modelimizi artık burada bırakıyoruz. Şu an örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim. Modeli bıraktık artık. Şöyle ilmekleri hep ters örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Bu şekilde örgünün ön yüzüne geçmiş olduk. Şimdi 13 tane ilmeği böyle tek tek örelim. 2, 4, 6, 8, 10, 13. 13 tane ilmeği tek tek ördüm. Şimdi 13 ilmek kalana kadar 2 2 örüyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. İlmek azaltmaya geçtik şu an. Böyle iki birlikte ters örelim. 13 ilmek kalana kadar böyle devam edelim. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 13 ilmek kaldı. Şimdi bunları tek tek örüyoruz. Tek tek ters olarak örelim sıra sonuna kadar.
Sırayı tamamladık. Eksiltmeleri örgünün ön yüzünde yaptık. Şimdi arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzde tamamını tek tek ters olarak örelim. Evet, şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bu sefer 14 tane ilmeğimi tek tek örüyorum. Böyle 14 ilmeği örelim. 14 tane ilmeği tek tek ördüm. Şimdi ikisini birlikte ters örüyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. Kaç ilmeğim kaldı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmeğim kaldı. İkisini birlikte daha ters olarak örelim. Burada saydığımda geriye 15 ilmek kalacak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Bunları tek tek örelim. Sıra sonuna kadar tek tek örelim. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Burada ilmeklerin hepsini tek tek örelim. Sırayı tamamlayalım. Evet, bu şekilde. Şimdi artık ilmek eksiltmeyi bırakıyoruz. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 33 tane ilmeğim kalmış. Şimdi burada bu ilmek sayısıyla bir diş haroşa sırası örelim. İlmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örelim ve tekrar örgünün ön yüzüne gelelim. Evet, bakın 1, 2, 3 diş haroşa sırası oldu. Şimdi buradan sonra örgümün ön yüzündeyim. Delikli bağcık geçirdiğim kısmı yapacağım. Bakın şu kısmı. Şu delikli kısımları oluşturacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi ters ördüm. Bir doladım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Bir doladım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Bir doladım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Burada ne yapıyoruz? Bir arttırıp bir eksiltiyoruz. İlmek sayısı aynı kalıyor. Bir arttırıyorum. İki ilmek birlikte örüp eksiltiyorum. Böyle devam edelim. Tamamladım. Örgümün arka yüzüne geçtim. Doladığım ilmekler de dahil hepsini tek tek ters olarak örüyorum. Böyle delikli kısımlar oluşmuş olacak. Sırayı tamamlayalım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bağcık geçireceğim kısımlar oluştu. Buradan sonra yine aynı ilmek sayısıyla 4 diş haroşa sırası örelim. 5.'yi örerken ilmekleri birlikte kapatıp örgümüzü tamamlayalım. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 diş örelim. 5.'yi birlikte örelim.
4 diş haroşa sırasını tamamladım. 1, 2, 3, 4. Şimdi ilmeklerimi kapatarak örgümü bitireceğim. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Çok sıkı kapatma işlemi yapmayalım. Burası ayağa giyilen kısım olduğu için esnek olması gerekiyor. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son bir ilmeğim kaldı. İpimi şöyle biraz uzunca kesip onu dikmek için kullanacağım. Şu kısmı da yine aynı krem renkle dikeceğim. Şöyle çekelim son ilmeği. Şu şekilde sıkıştıralım ve tamamlamış olduk. Patiğimizin bitmiş hali bu şekilde olacak. Şimdi dikimine geçebiliriz. Tersini çevirelim şu şekilde. Bakın şu iç taraftaki ilmekleri alıyorum. Şöyle. Bu kısmı da yine aynı rengimle dikeceğim. Bu kısımları da yine şöyle iç taraftaki ilmekleri alalım şu şekilde. Tek tek bakın karşılıklı. Böyle dikelim. Dikimini tamamladım. Bakın şu şekilde olacak görüntüsü. Buradan da isterseniz tığ ile zincir çekerek bir bağcık yapabilirsiniz. İsterseniz ipi bükerek benimkisi gibi bağcık yapabilirsiniz. Dilerseniz kurdele geçirebilirsiniz. Böyle umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte örmüş oluruz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada Gülümseten Marifetler Facebook sayfamı da takip edebilirsiniz. Orada da birçok değişik örmüş olduğum iki şiş, tığ işi, örgü modellerinin yapımlarına ulaşabilirsiniz. Orada da her gün video yüklemesi yapıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.